Çektin mi?
Yok. Yüzünü bir çevirse.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz. Benden haber bekle, tamam mı?
Eyvallah. Ne oluyor lan?
Polis! Dur!
Bakma bakma boşuna. Kaçamazsın.
Abi ben ne yaptım?
Kes sesini!
Kes sesini. Hadi gidiyoruz.
Musa ile görüştüğünü biliyoruz. İstersen sana saat konum vereyim.
Örgüte çalıştığını da biliyoruz.
Vallahi ben değilim abi ya.
Oğlum bak. Sen laftan anlamıyor musun? Ha? Elimizde boy boy fotoğrafın var. Kim olduğunu, geçmişte neler yaptığını, her şeyi biliyoruz.
Söylersen beni öldürürler abi.
Hücrenin yerini söylersen sana bir kıyak geçebiliriz.
Nasıl bir kıyak?
Mesela koruma altına alırız seni. Kimliğin değişir. Başka bir yerde yaşamaya başlarsın. Kimse de bulamaz seni. Değil mi usta?
Kandırmıyorsunuz beni değil mi?
Bak, bu teklif şimdi geçerli. Kabul etmezsen sabaha kadar buradasın.
Ha, bu kadar.
İlla ki bir yerde ötersin İbo.
Hücrenin yerini söyle, korumayı kap.
Beykoz'da, Bahar Sokak'ta bir matbaanın arkasında ev olarak kullanıyorlar.
Aferin lan İbo.
Akıllı ol böyle işte evladım. Ha? Aferin.
Beni ne zaman korumaya alacaksınız?